Aşkı aramak. Hangimiz o duygusal labirentte çılgınca dolaşıp kendimizi tamamlanmış hissetmemizi sağlayacak bir eşleşme bulmayı ummadık ki? Umut ve hayal kırıklığı hayatımızın kıyısındaki dalgalar gibi bizi çeker ve tabii ki kalp kırıklığı, peşinden koştuğumuz aşkın gözlerimizin önünde yok olup gittiği, bizi asla gelmeyecek bir şeyi arayıp aramadığımızı merak etmeye bıraktığı o anlar. Ama bugün size farklı bir hikaye anlatmak istiyorum. Aşka dair daha bilge bir bakış açısı, ekranları kaydırarak ya da kısa mesajları bekleyerek bulunmayan bir bakış açısı. Bu, kendi içinizde keşfedilmiş, felsefe dünyasında, özellikle de stoacılıkta ortaya çıkarılmaya hazır bir bakış açısıdır. Stoacılıkta umutsuzca aşkın peşinden koşmanın neden engeller ve acılarla dolu bir yol olabileceğini anlamama yardımcı olan bir rehber buldum. Bu felsefe öz disipline, özgünlüğe ve kendi üzerine düşünmeye değer veriyor. Stoacı uygulamalar sayesinde öz saygı ve güven sorunlarım için dışarıdan övgüler veya çözümler aramak yerine içime bakmayı öğrendim. Sevginin en özgün haliyle başka bir insanda değil, insanın kendi içinde bulunduğunu keşfettim. Böylece bugün sizlerle paylaşmak istediğim bir bakış açısı doğdu. Sevgiyi arzulamak, hayatımızda sevildiğimizi hissetmek doğaldır. Ancak çoğu zaman sevginin tüm sorunlarımıza sihirli bir çözüm olduğu yanılsamasına kapılırız. Kendimizi özel birini bulmanın bizi neşeyle dolduracağına, endişelerden kurtaracağına ve aradığımız huzuru bize vereceğine inandırırız. Aşkın, toplumsal standartların dikte ettiği gibi tatmin edici bir yaşamın kapılarını açacak ana anahtar olduğu inancına sarılıyoruz. Hayatınızda o özel kişiyi bulma baskısı, arkadaşlık ilişkilerinde, televizyonda ve sosyal medyada sürekli karşımıza çıkıyor. Yine de romantik ilişkilerde bile zorluklar ve mücadeleler devam eder. İdealize edilmiş beklentiler hayal kırıklığına yol açabilir ve kendimizi zaten bir ilişkimiz varken bile aşkı ararken bulabiliriz. Stoacıların bize öğrettiği gibi bizi rahatsız eden gerçeklik değil, gerçeklik hakkındaki görüşlerimiz ve beklentilerimizdir. Sorunlarımıza bir çözüm olarak aşk yanılsaması, mutluluğumuzdan bir başkasının sorumlu olabileceğine inanmamıza neden olur. Ancak Epikuros'un bilgece söylediği gibi, her şeyin olmasını istediğiniz gibi olmasını aramayın, bunun yerine her şeyin gerçekten olacağı gibi olmasını dileyin. O zaman hayatınız iyi akacaktır.
Gerçek stoacı bilgelik bize sevginin yaşamlarımızda değerli bir bileşen olduğunu, ancak tüm ikilemlerimizin veya çatışmalarımızın cevabı olmadığını hatırlatır. Kalıcı mutluluk kişinin kendini disipline etmesinden, hakiki özgünlükten ve kendini yansıtmasından gelir. Neredeyse hepimiz fiziksel olarak mevcut olmayı ama zihinsel olarak geçmişe hapsolmayı ya da gelecek hakkında endişelenmeyi deneyimlemişizdir. Şimdiki zamanda yaşama pratiği yapmak, buraya ve şimdiye dönmek, dikkatinizi yaşamın gerçekten gerçekleştiği yere yöneltmek gibidir. Şimdiki an değerli bir armağandır, genellikle küçümsenir ve değeri bilinmez. Geçmişi değiştiremeyiz ve gelecek belirsizdir. Ancak şimdiki zaman, şimdi ve burada harekete geçme ve karar verme gücüne sahip olduğumuz yerdir. Mevcudiyet pratiği hayatımızın her anının tadını tam anlamıyla çıkarmamızı sağlar. Küçük zevkler bile şimdi de yaşamak deneyimlerimizi zenginleştirir. Yemekler daha lezzetli, kahkahalar daha içten ve anlar daha değerli hale gelir. Şimdiki zamanda yaşamanın önemi ilişkilerimizde, özellikle de otantik aşk arayışında kendini gösterir. Aklımız başka yerdeyken nasıl anlamlı bağlar kurabiliriz? Anı yaşamak, günlük zorluklar karşısında güçlü ve her etkileşimde özgün olmak anlamına gelir. Bu rol yapmakla değil, İlişkilerinizde gerçek ve samimi olmakla ilgilidir. Özetle, şimdiki zamanda yaşamanın yadsınamaz önemi, aşk arayışınızı sürdürürken ortaya çıkıyor. Mutluluğun geçmişte ya da gelecekte değil, şimdinin zenginliğinde olduğunu unutmayın. Hiç ilişkilerinizde kendinizi tekrarlayan bir dinamiğin içinde sıkışmış hissettiniz mi? Belki de kendinize neden aşkı bulamıyorum diye sordunuz. Her şeyi doğru yaptığım halde ilişkim neden bitti? Bu kendini keşfetme yolculuğunda sizinle kişisel gelişimin değeri ve aşk arayışına bakış açınızı nasıl dönüştürebileceği hakkında konuşmak istiyorum. Çoğu zaman aşkı ihtiyaç duyduğumuz için ararız ve bir başkasının hayatımızı tamamlayacağına inanırız. Oysa Stoacıların bize hatırlattığı gibi kendini özgürleştirmemiş hiç kimse özgür değildir. Kişisel gelişim yolu, engellerle yüzleşme ve bunların üstesinden gelme yoludur. Seneca'nın dediği gibi, nereye gideceğini bilmeyen denizci için uygun rüzgar yoktur. Kişisel gelişimin değeri korkularımızla yüzleştiğimizde, risk aldığımızda ve en zor yolu seçtiğimizde ortaya çıkar. Kişisel gelişim sayesinde korkuların üstesinden gelebilir, kusurları kucaklayabilir, özgünlük ve etkili iletişime dayalı ilişkiler kurabiliriz.
Sevgi arayışına yaklaşımınızı tamamen değiştirebilecek güçlü bir araçtan bahsedelim. Öz düşünüm, otantik aşka giden yolda öz düşünüm esastır. Bu, sadece boş bir zihinle sessizce oturmakla değil, düşüncelerinize ve duygularınıza derinlemesine dalmakla ilgilidir. Bu, cevaplar için iç benliğinizi keşfetmenizi sağlayan bilinçli bir iç gözlemdir. Düşüncelerinizi ve duygularınızı inceleyerek ilişkilerinizde tekrar eden zararlı kalıpları keşfedebilirsiniz. Öz düşünüm, bu zararlı kalıplarla yüzleşmenize, korku ve endişelerinizin köklerini araştırmanıza ve bunların neden devam ettiğini anlamanıza yardımcı olur. Öz düşünümün büyüsü sadece sorunları tanımlamakta değil, aynı zamanda değişim için araçlar sağlamakta yatar. Zayıf yönleriniz üzerinde çalışabilir, erdemlerinizi geliştirebilir ve ilişkilerinizi iyileştirebilirsiniz. Öz yansıtma, sizi daha sağlıklı ilişkilere yönlendiren bir pusuladır. Kendinizi daha iyi tanıdıkça bir partnerde gerçekten neyi arzuladığınızın ve ilişkiye ne katkıda bulunmaya istekli olduğunuzun daha fazla farkına varırsınız. Marcus Aurelius'un sözleriyle en küçük eylemlerinize bile kalbinizi, zihninizi ve ruhunuzu koyun. Başarının sırrı budur. Kendinizi yansıtmanın ardından gelen huzurun tadını çıkarın. Bu sadece bir iş değildir. İç huzura ve daha özgün ilişkilere giden yoldur. Stoacı bir bakış açısıyla erkek olmak, kişisel gelişimin değerini benimsemek, yıkılmaz bir disiplin ve dayanıklılık geliştirmek anlamına gelir. Bize tam bir erkek olmanın, içimizde zaten sahip olduğumuz şeyi dışarıdan aramak değil, sürekli olarak gelişmeye ve büyümeye bağlılık gerektirdiğini öğretir. Sevgiyi içsel gücümüz ve kendimizi kabul ettiğimiz bir yerden aradığımızda daha güçlü ve daha anlamlı ilişkiler kurarız. Kabul edilme, sevilme ve onaylanma ihtiyacı toplumun bir gerçeğidir. Sosyal medya, eğlence ve dış beklentiler tarafından yönlendirilen bir dünyada yaşıyoruz. Bize sevilmek için öncelikle belirli güzellik standartlarını karşılamamız, belirli bir boyda olmamız, belirli bir şekilde davranmamız ve hatta başarılı ve popüler olmamız gerektiği öğretildi. Aksi takdirde yalnız ve boş öleceğiz. Toplumsal beklentiler bizi yorulmak bilmeden aşkın peşinden koşmaya yönlendirirken, çoğu zaman içimizdeki çok önemli bir şeyi gözden kaçırmamıza neden olur. Kendini kabullenme. Stoacı bir perspektiften bakıldığında kendini kabul iç huzurun temel direği haline gelir. Büyük stoacı filozoflardan Seneca'nın bilgece ifade ettiği gibi, hayat kısadır ve hepimiz taşıdığımız şeyi eşit olarak taşırız. En çok şeye sahip olan kişi, sahip olduklarından en çok hoşnut olan kişidir. Bu düşünce bizi bu yolculukta çok önemli bir noktaya getiriyor.
Çoğu zaman umutsuzca sevgi ve dış kabul arayışımız bizi huzurdan uzaklaştırır. Kendimizi sürekli başkalarıyla kıyaslar, ulaşılamaz standartların peşinden koşmaya iter ve yeterince iyi olamama kaygısıyla doldurur. Stoacılara göre kendini kabul, tüm erdemlerimiz ve kusurlarımızla kim olduğumuzu benimseme eylemidir. Kendini dışsal onay ihtiyacından kurtarmak ve kıyaslama ve sürekli daha fazlasının peşinde koşma saplantılı bir dünyada huzur ve kendini kabul bulmaktır. Stoacı felsefe bizi zaten sahip olduklarımızı kabul ederek zenginliği bulmaya davet eder. Seneca'nın sözünün bize sevgi arayışında derin düşünmeyi hatırlattığı gibi, kendini kabul etmek hayatın tadını sonuna kadar çıkarmamızı sağlar. İçinde bulunduğumuz andan memnun olmanın önemini sık sık unutuyoruz. Bu söz bize gerçek zenginliğin başkaları tarafından onaylanmak ve kabul edilmek ya da maddi varlıklarda bulunmadığını hatırlatır. Gerçek zenginlik, özgünlüğümüzden memnun olmak ve kendimizle uyum içinde yaşamakta yatar. Kendimizi kabul ederek dışarıdan onaylanmanın duygusal yükünden kurtuluruz. Stoacı düşüncede temel bir değer olan bağımsızlık, otantik aşkın peşinde koşarken çok önemlidir. Çoğu zaman aşk arayışımızda bağımsızlığımızı kaybetme tuzağına düşebilir, bizi tamamlayacak birini bulmaya çok fazla odaklanarak bizi benzersiz kılan şeyleri unutabiliriz. Stoacı bir bakış açısıyla Marcus Aurelius'un bize hatırlattığı gibi bu duygusal bağımlılık kaçınmamız gereken bir davranış biçimidir. Kendimizi bağımlı bireyler olarak görüyorsak, alışkanlıklarımızı değiştirmeye istekli olmalıyız. Bağımsızlık, özsaygı ve kendini kabullenmenin bir yansımasıdır. Tutkularımıza, projelerimize ve kişisel gelişimimize kendimizi adadığımızda potansiyel partnerler için daha çekici hale geliriz. Bağımsızlık, kendinizi başkalarından soyutlamak değil, bir denge bulmak anlamına gelir. Duygusal özerkliğinizi kaybetmeden başkalarıyla birlikte olmaktan keyif alabilirsiniz. Bağımsızlık bir öz sevgi ve kendinize saygı eylemidir. Aşkın peşinde koşarken bağımsızlığınızı korumak çok önemlidir. Kendi başınıza tam bir insansanız, güvensizliklerinize bir çözüm olarak aşkı aramazsınız. Stoacı ve eril bir bakış açısıyla bağımsızlık bir güç ve özdenetim göstergesidir. Seneca'nın dediği gibi gerçek özgürlük aklın bağımsızlığıdır. Bu ifade bizi bağımsız bir zihne sahip olmanın ne anlama geldiği üzerine derinlemesine düşünmeye davet eder. Stoacı bağlamda bu, kendimizi tutkuların, arzuların ve bağlılıkların köleliğinden kurtarmakla ilgilidir. Aklın bağımsızlığı, duygu ve düşüncelerin irademize hükmetmesine izin vermemek anlamına gelir.
Stoacılar olarak kendimizi duygusal kölelikten kurtarmak için çalışırız. Stoacı bir bakış açısıyla duygusal bağımsızlığı korumak için sevgi arayışımızda iki temel uygulama sunuyorum: meditasyon ve farkındalık. Meditasyon, duygusal bağımsızlığı korumak için güçlü bir araç haline gelir. Stoacı ve eril bir bakış açısıyla meditasyon, ilişkilerin çalkantılı sularında dengeyi bulmamıza yardımcı olur. Bizi anda var olma, düşüncelerimizi ve duygularımızı onlar tarafından sürüklenmeden gözlemleme konusunda eğitir. Seneca'nın da tavsiye ettiği gibi meditasyon bize duygularımızı yönetmeyi ve kaosun ortasında dinginliği bulmayı öğretir. Stoacılar, meditasyonun duygusal tepkilerimizin otomatik tepkiler olduğunu ve nasıl tepki vereceğimizi seçme gücüne sahip olduğumuzu fark etmemizi sağladığına inanırlar. Bu bize duygularımız ve eylemlerimiz üzerinde derin bir kontrol hissi verir. Farkındalık, stoacı bir bakış açısıyla otantik sevgi arayışında bir diğer önemli uygulamadır. Farkındalık, ilişkilerimizde tamamen mevcut olarak duygusal bağımsızlığımızı korumamızı sağlar. Aktif dinlemeyi, konuşmalarda hazır bulunmayı ve duygusal tepkilerimizin farkında olmayı içerir. Marcus Aurelius bize özdenetimin farkındalık yoluyla elde edildiğini hatırlatmıştır. Bu uygulama otomatik tepkilerimizi fark etmemizi ve dürtüsel olarak tepki vermek yerine bilinçli kararlar almamızı sağlar. Stoacı bir bakış açısıyla bu iki uygulama, meditasyon ve farkındalık, duygusal bağımsızlığı korumak ve nihayetinde bize daha fazla acı verecek bir aşkın peşinden gitmemek için temeldir. Stoacı ve eril bir bakış açısıyla bu uygulamalar duygusal zorluklarla yüzleşmek ve ilişkilerimizde bilinçli kararlar almak için gerekli olan öz denetimi, dinginliği ve zihinsel berraklığı sağlar. Özetle, bağımsızlığınızı korumanın önemi küçümsenmemelidir. Boşluklarınızı doldurmak için aşk peşinde koşmamalısınız. Bunun yerine bağımsızlığınıza değer veren ve hayatınızı tamamlayan birini bulmalısınız. İletişim, ilişkilerimizin temel taşıdır. Ancak kendimizi sıklıkla yanlış anlamalar, gereksiz tartışmalar ve anlamsız sözcüklerden oluşan bir kasırganın içinde buluruz. Kelimeler inşa edebilir ya da yıkabilir. Stoacı ve bilge bir bakış açısıyla etkili iletişimin ilişkilerimizi geliştirmek için neden bu kadar önemli olduğunu keşfedeceğiz. Stoacılar bize etkili iletişimin bir sanat olduğunu öğretir. Konuşmaktan çok dinlemek, fikir empoze etmekten çok anlamakla ilgilidir. Epikuros'un dediği gibi, konuştuğumuzdan iki kat daha fazla dinleyebilmek için iki kulağımız ve bir ağzımız vardır.
Stoacı bir bakış açısıyla etkili iletişim, söylediklerimizle özgün olmayı ve düşüncelerimizi ifade ederken veya bir fikir verirken dürüst olmayı içerir. Bu, başkalarının duymak istediklerini söylemek değil, düşüncelerinizi ve duygularınızı açık ve saygılı bir şekilde ifade etmekle ilgilidir. Stoacı sabır bize gerçek aşkın bir süreç olduğunu, bir takvimle yönetilmediğini hatırlatır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, hiç kimsenin başına katlanamayacağı bir şey gelmez. Aynı şey diğer insanların da başına gelir ve onlar da buna katlanırlar. Stoacıların sabır ve empati ilkelerinin gelişimi, bu ilkelerin ilişkilerimizi nasıl zenginleştirebileceğinin önemini vurgulamaktadır. Stoacı bir bakış açısıyla herkesi memnun etmeye çalışmak, başkalarının sevgi ve onayının peşinde koşmanın neden daha fazla acıya neden olabileceği üzerine düşünmeye bir davettir. Herkesi memnun etme hevesimiz çoğu zaman özgünlüğümüzü ve kendi ihtiyaçlarımızı feda etmemize neden olur. Stoacılar bize dışarıdan kabul görmek yerine içsel gücümüzü geliştirmeye ve sevgiyi kendi içimizde bulmaya odaklanmamız gerektiğini öğretir. Durmaksızın sevgi peşinde koşmak, gerçekçi olmayan beklentilere dayalı ilişkilere yol açabilir ve çoğu zaman kendi kimliğimizi ihmal etmemize neden olur. Stoacılar bize başkalarının duygularını, kararlarını ve eylemlerini kontrol edemeyeceğimizi, ancak onlara nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebileceğimizi hatırlatır. Umutsuzca sevgi arayışı bir hayal kırıklıkları döngüsüne dönüşebilir. Çünkü herkesi memnun etmeye çalışmak, çoğu zaman bizim için gerçekten önemli olan şeyleri gözden kaçırmamıza neden olur. Bunun yerine stoacılık bizi eylemlerimize odaklanmaya, kendimizin en iyi versiyonu olmaya ve samimiyet ve karşılıklı saygıya dayalı ilişkiler geliştirmeye çağırır. Dışsal kabulün mutluluğun anahtarı olmadığını anlamak, bizi endişeyle sevgi peşinde koşma ihtiyacından kurtarır. Bunun yerine ilişkileri daha geniş bir bağlamda değerlendirmemizi sağlayan iç huzuru ve dinginliği buluruz. Stoacı felsefe, gerçek duygusal zenginliğin özgünlük, sabır ve hem kendi hem de başkalarının ihtiyaçlarını anlamaktan geçtiğini öğretir. O halde sevgi arayışında herkesi memnun etmeye çalışmak yerine kendimizi memnun etmeye, özgün olmaya ve karşılıklı saygı ve anlayışa dayalı ilişkiler kurmaya odaklanalım.
Nihayetinde bu, dışarıdan umutsuzca aranmayan ve içeriden gelişen otantik ve anlamlı sevgiyi keşfetmenin anahtarıdır. Günümüz dünyasında insanların önceden tanımlanmış toplumsal rollere uymaya çalıştıklarını, yapay davrandıklarını ve gerçek benliklerini sosyal bir maskenin ardına sakladıklarını görmek yaygındır. Peki kendimizi bu maskeden kurtarıp özgünlüğü kucakladığımızda ne olur? Stoacılar bize özgünlüğün gerçek özgürlüğe giden bir yol olduğunu öğretir. Seneca'nın sözleriyle, kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir. Gerçek özgürlük, yargılanma korkusu olmadan kendin olmakta yatar. Özgünlük, kendimizi başkalarını memnun etme yükünden kurtarmamızı ve ilkelerimize göre yaşamamızı sağlar. Bizi genellikle dış onay yoluyla sevginin peşinden gitmeye iten bir toplumda, özgünlük yol gösterici bir ışık haline gelir. Stoacı bir bakış açısıyla özgünlük bizi daha derin ve daha anlamlı ilişkilere götürür. Özgün olduğumuzda bize hayali bir versiyonumuz için değil, gerçek özümüz için değer veren insanları kendimize çekeriz. Özgünlük aynı zamanda zorluklarla onurlu bir şekilde yüzleşme gücü de sağlar. Marcus Aurelius'un dediği gibi hiçbir şey zihni, evrende olup biten her şeyi sistematik ve gerçek bir şekilde araştırma yeteneği kadar genişletme gücüne sahip değildir. Stoacı bakış açısına göre kendini tanıma eylemlerimiz, tepkilerimiz ve duygularımız üzerinde günlük olarak düşünmekle başlar. Bu uygulama kalıpları tanımlamamızı ve bizi neyin yönlendirdiğini anlamamızı sağlar. Değerlerimizi keşfetmek kendini tanımanın temel bir parçasıdır. Stoacılar erdemin en yüce değer olduğuna ve her bireyin bunun kendisi için ne anlama geldiğini tanımlaması gerektiğine inanır. Çatışma veya stresli durumlarda otomatik tepkilerimizi tanımlamak da kendini tanımanın bir başka yönüdür. İç gözlem bu tepkileri fark etmemizi ve daha bilinçli ve değerlerle uyumlu tepkiler seçmemizi sağlar. Stoacı perspektiften faydalı bir egzersiz, neye değer verdiğimizi ve bizi özgün kılan şeyleri not ederek bir şükran günlüğü tutmaktır. Bu bizi gerçek özümüze bağlar ve benzersizliğimizi takdir etmemize yardımcı olur. Kendini tanıma her zaman yalnız bir yol değildir. Stoacı bir akıl hocasının veya terapistin tavsiyesine başvurmak, bu kendini keşfetme yolculuğunda paha biçilmez bir rehberlik sağlayabilir.
Kendini tanımayı benimsemek bizi eylemlerimizde ve ilişkilerimizde daha özgüvenli ve özgün kılar. Epikuros'un sözleriyle, önce kendinize nasıl bir insan olmak istediğinizi söyleyin ve sonra buna göre hareket edin. Eğer bu video size daha bilge ve daha anlamlı bir aşk aramanız için ilham verdiyse, buraya kadar geldiğiniz ve videoyu bitirdiğiniz için sizi tebrik etmek isterim. Bu, bir insan olarak gelişmek istediğiniz anlamına gelir. Videoyu beğendiyseniz yorumunuzu bırakın. Ne yorum yapacağınızı bilmiyorsanız, cesaret ediyorum yorumunu yapın. Böylece sonuna kadar geldiğinizi bileyim. Kanala henüz abone değilseniz ne bekliyorsunuz? Şimdi abone olun ve bize katılın. İlginiz için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere kadar savaşçı.